Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta çifte hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar burada önümde bir karakter ve bu karakteri hemen size göstermek isterim. Bu karakter gizemli Star hediyesinden çıktı, Janet'da. Onunla beraber Janet'la beraber bir tane daha Gus'ı aldım ben. Carl çıktı. Tick çıktı arkadaşlar. Meeple'yi aldım. Sanırım çıkanlar bu kadardı. Bugün Janet'la harika bir çifte hesaplaşma oynayacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Şimdi bakalım nasıl. Janet'la arkadaşlar çok iyi bir özelliği var. Bunu da göstereyim. Piper'la arkadaşlar Janet iyi gidiyor bu arada. Çok iyi oynanıyor. Ama bazen Piper'ın atışına bağlı. Mesela bakın. İlk önce küçük, ondan sonra büyüyor mesela. Şuna ezebiliriz. Şimdi ben şunu ezmeye çalışırsam öldüm. <laughs> Şimdi bunu öldürdük, güzel. Şimdi bakalım bakalım. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videoma acayip fazla like gelmiş. Yani en fazla like 5'ti ve 5 like geldiği için bunu çekiyorum. Yani normalde çekmiyorum. Niye ultini atıyorsun ya? Dur dur dur. Bu kadar gitti. Niye orada duruyorsun ya? Ay. Eyvah, tamam. Şimdi bunu yaptık. Şunları da alayım bu arada. Şimdi ulti de oldu zaten. Ulti bunun uçması. Arkadaşlar burada çok çaktı. Eyvah. Vurma lan. Vurma. Eyvah, şunu vuralım. Tamam şimdi vur. Nerede, burada mısın? Bak uçacağım. Hı, bu kadar. Bitti. Bu kadar basitti. Arkadaşlar şimdi sizin yani şansa star hediyesi açıyoruz. Bundan hiçbir şey çıkmayacağını biliyorum. Bundan bir şey çıkmayacak. Lan. Oha. Şemsiye Frank çıktı. Oha, güzel çıktı bu arada. Ama zaten benim Frank'in 3... Ay bu ne ya? Benim zaten Frank'in bir sürü kostümü vardı arkadaşlar. 3 tane ama mağara adamı daha iyi. Ne? Neyse. Bu ne ama?
Rico mu? Neydi ya? Ha, Rico bende vardı. Güzel bir kostüm çıkmıştı da. Ben kimin neyim? Daha güzel kişiler var bu arada. Şimdi <laughs> ay çok korktum kanka. Ay korktum öldüm. Şimdi ay şurada biri var. Burada, burada biri. Eyvah eyvah eyvah. Öleceğiz lan. Şuraya hedeflersem hedefler. Hedef tutmadı, hedef tutmadı, hedef tutmadı. Kaçıncı hedef tutmayacak? Eyvah lan ölüyorum, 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 ölüyorum. Tamam öldü. Tamam ya. Tam ne kuduruyorsun? Canı az zaten. Dur ben şunu ben alırım ya. Abi ben bunu hala uzaktan atışını ve yakından atışını. Kötü oldu bu. Eyvah! Lan bizimki de gitti. Bizimki gitti lan. Çok kötü oldu. İyi Colette, Colette, Colette. Colette ben sana sadece açmak istemiyordum yani. Can arkadaş. Beni gördü bu arada. Oynasam biz dolaşıyoruz şöyle çimlere. Tam doğdu. Ya Frank var o kadar yani ölmez diyorduk Frank. Ya benim acilen ultiyi doldurmam lazım. Be, çok gıcık oluyorum ya. Neden orada duruyorsun ha? Ya öleceksin. Bari ultini neden kullanmıyorsun? Neyse. Güzel ikinci olduk. Meeple ile oynayayım biraz daha. Meeple. Ben bunu hiç oynamıyorum arkadaşlar. Aldım. Ama boşu boşuna aldım sanırım. Hiç oynamıyorum arkadaşlar. Umurumda bile olmuyor. Aldım. Bir kez oynadım. Onu da sevmediğim için koydum da. Keşke kostümü alsaydım ya. Şimdi bak ben Janet'ı koydum. Janet geldi önüme. O güzel bir iyilerim. Biriyleyim. Bir de bunu yükseltmemi istiyor ve zaten oyundan kalkacak arkadaşlar. Ne atıyorsun sen? Bak. O tam bitti. Frank ilk kişi. Bu arada bu uzaktan atması iyi. Ama arkadaşlar bu karakter ultisi acayip gereksiz. Bakın. Atıyorum ya bir şey olmuyor. Can da eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Öyle. Niye hareket etmiyorsun? Bu bir şey yaramıyor bu arada. Ciddiyim. Ultiyi attım bir şey. Rico. Bir şey olmadı. 6 saniye bekle. 6 saniye beklesen ne olur kızım ya. Tamam. Bak.
Bak ultiyi de atarım. <gasps> Ya hayır, en iyi gıcık olduğum özelliği. Abi bir gidin ya. Bir git. Git ya. O tamam gitti. Eyvah, Rico Rico Rico. Kötü kötü. O tamam. Bitti ya. Bu arada bu karakterin adı ne? Bilen var mı? Evet, kapatalım biz de. Tur bitti. Burada ben bu şey adı neydi bunun? Mipli. Mipli. Ama neyse ben bunu <laughs> okuyamam. Çok üşendim okumaya. Arkadaşlar çok az kupayım biliyorum. Çünkü daha Brawl Stars'ı yeni indirdim. Ve bunların hepsi şansa çıktı çoğu. Yani ben bir 3 mü 4 mü ne hafta önce 4 5 o 5 ay 5 ay mı? Pardon 5 hafta. Hafta değil mi? Evet hafta. Ben tam tamına 5 hafta önce yükledim. Ve her şey şansa çıktı bu arada. Bu arada bu bir süre PKX'ye bağlı kaldım, böyle hiç ayrılamadım. Brawl Stars'ı unuttum. Brawl Stars'ta her şey çok iyiymiş. Oha lan 80. Eyvah eyvah, bayağı. Barley'in uzaktan attığını unuttum. Poco'ya, Poco'ya. Eyvah. Oh geliyordu lan. Bu bak bu ne işe yarıyor? Uzağa da uçurmuyor bu arada. Şu Poco'ya çok bir sinir oldum şu Poco'ya. Öldüreceğim ben lan. Burada bir şey de olmuyor bu arada. Oo! Saniyesini öldürürüm lan. Ha, hiç şansı öldü direkt. Neden piyon atıyor bu? Onu anlamadım. Piyon ne alaka? Kızdığından dolayı herkese piyon atıyor. Piyon. Ha bak şurada 8 bit 8 bit. Ya çok iyiler, çok iyiler, fazla iyiler, fazla iyiler, fazla iyiler. Uy. Zaten bu bir şey yaramıyor bu arada. Atılıyor da. Eyvah. Oy. Ne diyorsun az lan? Tamam o öldürdüm. Güzel. Ay. Şimdi bundan da güzel bir şey. Şimdi bundan güzel bir şey çıkarsa cidden çıkmadı. Ender çıktı. Ender zaten bir şey değildir. Ya şuna gıcık oluyorum. Bir kez daha kazanmam lazım. Oh tamam. İki tane farklı da oldu. Ah tamam sonunda. Stu'yu açacağım.
Bu ne? Aman öf biliyorum ya. Ben bu güncellemeyi hiç sevmedim ya. Arkadaşlar karne aldı. Karneler nasıl? Benim karnem güzel. Çok iyi hepsi. Ya mutluyum bu nedenle. Hepsi çok iyi. Üf. Sıkıldım bu arada. Bunların beceriksizliğinden sıkıldım. Derken benden becerikli... Lan. Lan Colette'i 500 canlı diye doğdu diye sandım lan. PKX'de de arkadaşlar çekiliş yapıyorum. Hepiniz katılsın. Katılın. Katılın. Ama abone olacaksınız. Şart. Lan ne ara öldürdü beni o? Gus'ın tek haznesi bile yok. Bu arada Poco'ya çok böyle gıcık oluyorum. Ay ultisi var. Ulti atar o kurtulur. Kurtulur. Arkadaşlar burada yarın video geleme. <laughs> Arkadaşlar video yarın harika ötesi bir video gelecek. Biz Denizli'ye gidiyoruz arkadaşlar. Denizli'de olanlara çok selamlar. Otele gidiyoruz arkadaşlar bir tane. Ondan video gelecek. O oteli yalnız yüzümü göstermeyeceğim tabii de. Bir şey yapacağımı düşünmüyorsunuz. Yani otel değil de daha çok şey. Burada tuzak kuruyor bu. Jacuzzi miymiş neymiş öyle bir şeyliymiş. Benim uzaktan attığım unuttum karakter. Sprout muydu bu karakterin adı? Hı, bitti. Ondan video gelebilir. Salı da Antalya'ya gidiyoruz. Antalya'dan da video gelebilir. Hı. Bunu açıyorum. Bundan bir şey çıkmıyor uzun zamanlar. Hadi destansı destansı. Arkadaşlar ben bundan karakter çıkardığımdan beri bundan bir şey çıkmıyor. Sadece şu ilk kupa. İlk ben 1000 mi neydim? Ha? Ay bir an aniden gitti ya. Ay ben bu kadar ezik miyim? Ya bakın 5 kupa bak tam şurada çıkmıştı. Bakayım bu neredeydi? Bunda karakter çıktığı için. Bunda ve bunda karakter çıktı. Ondan sonra hiçbirinde karakter çıkmadı. Ciddiyim. Hiçbirine bir tane bile karakter çıkmadı. Ben Emz'le de oynasam iyi olur. 20, yani 500 daha kupa alırsam Emz'de ben bunu bayağı yapabilirim. <laughs> Ama neyse ya bu daha iyi oynuyor. İşte bu arada bu son maç. Bakalım kazanabilecek miyiz? Kazanırsak güzel olur. Kaybedersek bayağı kötü olur. Şimdi bakalım bakalım. Oo, iki tane güzel. Burada köpek BL 00 yani parlak. Parlak 0, köpek BL 00 çekilişimize katılabilirsiniz. Çok güzel bence.
Bence katılmanızı öneriyorum. Onu çıkarmak acayip zor bir şey ve acayip sinir bozucu bir şey. Bu nedenle bence yapsanız iyi olur. İşte sadece kodunu abone olup like atıp kodunuzu yazacaksınız. Şu Rosa'ya gıcık oluyorum. Bende de var. Kullanmıyorum. Arkadaşlar ben ona 149 elmasa kostüm aldım. Karakter değil, kostüm aldım. Hep Rosa'yı kullanacağım dedim. Hatta söz vermiştim. Söz değil de yani ben hep kullanırım bu Rosa'yı anlamında. Bu tamam. Bu arada bu ulti ne işe yarıyor? O ikili mi atıyoruz? İkili atıyoruz biz. Biz ikili mi atıyoruz? İkili attık az önce çünkü. Ha, aynı anda ikimiz de attık. Evet, güzel. Ve bu son arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle hatta şunu da kapatayım. Jacky ile oynayacağım bir dahakine. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı, size tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Cansınız. Hoşçakalın.